İstanbul'un fethi çok çok büyük bir olaydır. Fetih e, Bizans'ı bitirmiştir. Bir çağı kapatmıştır, yeni bir çağ açmıştır. Ama düşünebiliyor musunuz ki fetihten çok e, işte bir süre sonra e, tekrar İstanbul pek çok ülkenin işgali altına girmiştir.
bin dokuz yüz on sekizde değil mi?
Evet,
Ee, Mondros Mütarekesi ve bu Wilson e, maddelerinin on iki, on ikinci maddesini öne sürerek tekrar emperyalistler e, işgal ettiler İstanbul'u.
işgal ettiler. Aslında biz Birinci Dünya Savaşı'nda üzerimize düşeni de yaptık. Çanakkale'yi geçilmez kıldığımız halde ve yine bunun içinde de Atatürk devleşti biliyorsunuz. Halkıyla belki de ilk gerçekten buluşması Çanakkale e, harp meydanları oldu. Yani böyle bir zafer kazanmamıza rağmen maalesef o günün iktidarının, o günün saltanatının hataları ve e, ve bu planların e, zayıf düşmüş Osmanlı İmparatorluğu üzerinde çok daha önceden e, hayata geçirilmiş olması sebebiyle ne oldu? Mondros Mütarekesi'nden ile beraber işgal iyice e, yüz, gün yüzüne çıktı ve İstanbul zaten bütün ülkelerin e, işgal ettiği bir şehir haline geldi. Öyleyse Fatih'in emanetine kim sahip çıktı? Bütün insanlar manda demeye başlamışken, aydınlar kimi Amerika'nın mandası olmayı konuşurken, kimi İngiliz'in mandası olmayı konuşurken, kimi Fransızlardan e, esinlenirken, tekrar e, bağımsızlığı, tekrar İstanbul'un bu millete ait olması gerektiğini, gerektiğine kim inandı? Bağımsızlığa kim inandı? Fatih'in oradaki emanetine kim sahip çıktı? Buna bakmak lazım. Bakıyoruz herkesin umutlarını kaybettiği, kimsenin hani bağımsızlığı istese bile kendinde o gücü, o direnci bulamadığı o tarihte Mustafa Kemal elinde hiçbir e, imkanı olmadan Anadolu'daki insanları bir araya getirmek e, ve bir Kuvayi Milliye Hareketi oluşturmak için başka bir sebeple gönderilmesine rağmen bunun için İstanbul'dan yola çıktı.
Hani Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Bandırma vapuruyla İstanbul Boğazı'ndan çıkarken geminin durdurulması, gemide silah aranması e, ve Mustafa Kemal'in dönüp işte bunlar böyledir bilmezler ki biz iman yüklü bir gönül götürüyoruz Anadolu'ya demesi çok manidardı değil mi?
Evet. Evet, orada savaşları kazanan e, silahlar değil, ruhlardır, gönüllerdir, inançlardır deyip gerçekten çok güzel bir e, tespit yapıyor. Ve o götürdüğü gönlü de bize aslında o yüce gönlünü de e, biz bu şekilde tanımış oluyoruz.